Şimdi konuşalım, konuğumuz var. Adli bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizimle beraber. Hoş geldiniz Ali Murat Hocam. Daha böyle çok teşekkürler.
Hoş bulduk Sena Hanım.
Sosyal medyayı çocuklarımızın güvenli ve sağlıklı kullanımına nasıl dönüştürebiliriz? O konuyu tam anlamıyla çözememişken bir de bunun yapay zeka ChatGPT boyutu çıktı.
Evet.
Bir kimlik sorma uygulaması, düzenlemesi olacağı söyleniyor güvenli sağlıklı kullanım açısından ama yeterli olur mu? Ne dersiniz?
Hem yeterli olmaz hem de kişisel veri güvenliği açısından da ciddi riskleri bünyesinde barındıracak gibi gözüküyor. Çünkü artık yapay zeka sohbet robotları, işte ChatGPT olsun, Gemini olsun, Copilot olsun, bunlar artık günlük işlerde, ödevlerde, hatta yalnız hissettiklerinde çocukların başvurduğu en temel uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Ama tabii bu mesele çocuklar olunca bu iş biraz daha farklı gözüküyor. Çünkü biliyorsunuz artık çocuklar teknolojinin merkezinde doğuyorlar Sena Hanım. Yani küçük yaşlarda çocuklar tabletle, telefonla tanışıyorlar ve buralarda özellikle en kritik tehlikelerin başında uygunsuz içerikler geliyor. Belli bir süre sonra işte cinsellik gibi, flört gibi ya da şiddet gibi konuların küçük yaşta bir çocukla paylaşılıyor olması çocuğun geleceği adına çok ciddi tehlikeleri de bünyesinde barındırıyor. Bir de şöyle düşünün, bu tür içerikler işte çocuğun ailesinden, annesinden, babasından, sosyal çevresinden kopmasına sebebiyet veriyor. Çünkü düşünün, bir uygulama var ve sürekli sizi olumluyor. Sürekli sizi haklı görüyor. Bu ciddi bir yönlendirme sağlayabilir. Unutmayın, yapay zeka bizler için bile öyle. Tehlikeli önerilerde bazen bulunabiliyor. Az önce mesela haberde de izledik. Amerika'da yaşanan o dramatik olay. Bunun bence en somut örneğinden bir tanesi. Bir genç, yani 13-14 yaşında aylarca düşünün yapay zeka ile konuşuyor, sohbet ediyor. Sonrasında intihar ediyor. Ailesi de bu sohbetleri dilekçe ekine koyarak ihmal ve haksız ölüm sebebiyle ilgili şirketi suçlamış oluyor. Yani bu dava aslına bakarsınız bir emsal oldu ki o zaman da ben yine Habertürk'te ifade etmiştim. Yapay zekanın bu çocuklar üzerindeki etkisini ortaya koyuyor ve gerçekten ciddi bir sorun olduğunu ortaya koyuyor. Şimdi gelelim çözüm için OpenAI'ın, yani ChatGPT'nin çatı şirketi Sam Altman, CEO'su Sam Altman'ın yaptığı açıklamaya. Ne dedi? Gençler için gizlilik ve özgürlükten önce güvenliği ölçeklendiriyoruz dedi. Tamam, alınacak önlemler için ne söyledi? Yapay zeka dedi, reşit olmayan kullanıcılar için kimlik doğrulamasını zorunlu hale getireceğiz dedi. Ama önceden ne dedi? Bu kimlik doğrulamasından önce diyelim benimle konuşacak yapay zeka, konuşma yapacak ve ona göre bir Yaş tahmini gerçekleştirecek. Bakacak ki 18 yaşın altında. Bunu belirlerse sohbeti otomatik olarak kısıtlayacak ve sizden kimlik doğrulaması isteyecek. Şimdi bakın Sena Hanım, bu kimlik doğrulamasını nasıl isteyecek? Yani benim kimliğimi mi doğrudan alacak ve bundan sonraki süreçte bu kimlik alınırsa ve sunuculara yüklenirse bu da güvenlik açısından benim kimliğimin bu şirketin eline geçmesine sebebiyet verecek. Bakın bu da çok ciddi bir sorun. Çünkü belgeleyecek diyor. Şimdi burada aslına bakarsanız yaştan ziyade burada öncelikle buradaki algoritmanın şekillendirilmesi lazım. Yani flört içerikli sohbetlerin yasaklanması, işte kendine zarar verme ya da yönlendirmenin yapılmaması gerekiyor. Sistemin böyle devreye girmesi lazım. Bir de şunu söyledi, dedi ki karartma saati uygulanacak dedi. Bu uygulamada ebeveynler çocuklarının ChatGPT'ye erişebileceği saatleri belirlemiş olacak. Diyelim Sena Alkan bir anne olarak diyecek ki benim çocuğum, örnek vereyim, gündüz saat 3 ile 4 aralığında erişebilir ve bunun dışındaki zaman diliminde çocukların buna girmesi engellenmiş olacak. Fakat tabii tüm bu düzenlemeler bize şunu gösteriyor. Yapay zeka artık teknolojik bir mesele değil. Bu bir gerçek, toplumsal bir sorumluluk konusu. Çocukların güvenliği, işte şirketin ve ailelerin ortak sorumluluğu haline gelmeli ki bence Altman'ın açıklamaları bu yeni yaklaşımın fişeğini de çekmiş durumda. Çünkü çocukların korunması sadece ebeveynlerle, annelerle, babalarla olacak bir durum değil. Yani uygulamalar, binlerce uygulama var. Elbette ki anne baba kontrol edebilir ama ChatGPT'nin içeriğine müdahale edecek durumu yok annenin, bir babanın. Dolayısıyla bunların zararlar doğurduğu açık ve net bir şekilde ortadadır. Ama şimdi diyorlar ki tamam, biz bu içerikleri kontrol edeceğiz, kimlik doğrulaması yapacağız. Ama bir yandan da bizim kimlik verilerimizi, bilgilerimizi alacak. Bu ciddi bir sorun. Bence bu çok daha büyük bir tartışmayı beraberinde getirecek gibi gözüküyor. O yüzden uluslararası bir konsorsiyuma, ortak bir konsorsiyuma ihtiyaç var Sena Hanım ki bunların denetimi sağlansın ve yasal zemine oturtulsun.
Çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Ali Murat Kırık.
Ben teşekkür ediyorum.
Hakikaten her çağda çok zor çocukları korumak.
Sağ olun.
Bu çağda bu teknolojik gelişmeyle gitgide daha da zorlaşıyor.
Evet.
Bakalım ne olacak? Çok teşekkürler.